Hasbelkader İstanbul'a geldim. Bu korona muhabbeti patladı. Burada kaldım. Seyahat belgesi alamadım. Sağ olsun İstanbul Büyükşehir Belediyesi bizi Maltepe'de bir yere yerleştirdiler. Çok iyi baktılar. Allah razı olsun. Her yer açıldı. Biletimi de aldım. Yani Allah nasip ederse ailemin yanına gidiyorum efendim.
Yolcu ve banko görevlileri arasında separatörler kondu. Otobüsler otogara girerken dış cephesi, çıkarken yolcuyla da içleri dezenfekte ediliyor. Herkesin ulaşabileceği yerlere dezenfekte kimyasallarını koyduk. Yazıhanelerde dahil olmak üzere açık alanlar, ofisler, dükkanlar, hatta bodrum katlar, bütün alanları belli bir sistem dahilinde sürekli ilaçlıyoruz. Kapalı çarşıya girişte yaya dezenfekte şeyinden geçerek içeriye giriyor ve çıkıyor.
Buradan bilet alırken ama düzenlemelere bakıyorum. Sürekli bir ilaçlama var. Hani bunlar güzel. Böyle devam ederse inşallah alınan tedbirlerle de atlatacağız diye düşünüyorum.
Kameralar var, dezenfektanlar var burada. İyi bir şey yani.
Sağlığınız bizim için önemlidir. Lütfen sosyal mesafeyi koruyalım.
Pandemiyle ilgili işte mesafe, efendim maske, eldiven, dezenfekte malzemeleri kullanımı konusunda bütün birimler, bütün arkadaşlar yazıhaneleri, esnafı, dükkanları bu konuda uyarıyorlar ve takip ediyorlar.
Lütfen dikkat. Sayın konuklarımız. Sağlığınız bizim için önemlidir. Lütfen sosyal mesafeyi koruyalım. Maskesiz yazıhane içerisinde dolaşmayalım.